Gel bakayım. Kaçak seni.
Hadi sen. Bu şans senden geçecek. Dükkanı fazla boşlamak.
Tamam babacığım. Hadi. İcap ederse beni arayın, hemen koşup gelirim. Tamam. Tekrar geçmiş.
Çıktı mı ortaya?
Oho, benim babaannede entrika çok.
En kısa zamanda inşallah. Ah, çok acele etmemiz lazım Feride Hanım. İstanbul'da bir yığın hazırlık yaptık. Gelinliği bile ısmarlamışlar Feride Hanım. Anlaşılan.
Kendisini tanımam etmem. Ve sosyal medyada neden benim resmimi koyuyor, kendi resmimle bu bir. Neyin şerefesine bana gülüyorsun öyle saçma sapan gülme de bana karşı taraftan sizi doğru dürüst duyamadığım için hastaydım o günü. Hala da hastayım. Şu Oğuz zaten mikrofonu almasın. Kesinlikle istemiyorum o şahsı.
Ya o zaman niye annesini arıyorsun sen ya? Eski tarifini.
İkincisi Özkan bir saniye ben cevap veriyorum.
Dışarıda
Bak o Seda abla sen. Bak gerçekten mesela ben buraya ilk geldiğim gün ben gerçekten izledim zaten.
Ama sebebi Oğuz değil asla. Bak yukarıda Allah var.
Benim için aradın. Yalan söylüyorsun.
Ramazan günü yemin ediyorum ki.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Niye yalan konuşuyorsun?
Kim o yalan söylüyor peki?
Yalan konuşma. Benim için aradın.
Ya sen kimsin yalan konuşuyorsun ya? Kapat çeneni ya.
Elimde ses kayıtları var. Ne konuşuyorsun ya?
Senin gerçek olduğu insanlar görüyor zaten.
Ses kayıtların duruyor. Ses kayıtları.
Bence o
İsmim Kübra, otuz bir yaşındayım. Bir kere evlilik yaptım. altı senedir bekarım.
E, ortak kararınız.
Ya e,
İkinizin de birbirinden şikayetleri var.
benim bir şeyim yok Seda abla. Yemin ederim bir şey yok. Bak bir tane kızın masasına bile gitmiyorum. Yemin ederim.